Kalp Rahatsızlıkları ve İşitme Kayıpları. Tıbbi yazar Ecem Korkmaz. Kalp ve damar hastalıklarının gelişiminde tütün kullanımı, fiziksel hareketsizlik, obeziteye yol açabilecek sağlıksız beslenme gibi olumsuz davranış tarzlarıyla diyabet, yüksek tansiyon, kandaki yağ oranlarının bozulması gibi hastalıklar yer almaktadır. Beyindeki damarların tıkanması veya kanaması ile gelişen hastalık sıklığı erkeklerde yüzde bir nokta sekiz, kadınlarda yüzde iki nokta ikidir. Tüm yaş gruplarında kadınlardaki serebrovasküler hastalık sıklığı erkeklere göre daha yüksektir. Ertürk ve arkadaşlarının yaptığı çalışmada hasta nüfus yoğunluğunun farkı göz önüne alınarak iki bin altı iki bin on yılları arasında yaptıkları çalışmada yeni doğan yoğun bakım ünitesinde kalan bebeklerde doğumsal kalp hastalığı olan bebeklerin sıklığının yüzde yedi nokta beş olduğu bildirilmiştir. iki bin üç yılında yapılan Türk Hipertansiyon Prevalans Çalışması sonuçlarına göre ülkemizde yüksek tansiyon yaygınlığı yüzde otuz bir nokta sekiz olarak bulunmuştur. Yüksek tansiyon yaygınlığı kadınlarda erkeklerden yüzde yirmi yedi nokta beş daha yüksektir ve yaşla birlikte artış göstermektedir. kırk yetmiş dokuz yaş grupları arasında kadınlarda erkeklerden daha yüksek bulunmuştur. Doğumsal kalp hastalıklarında işitme kaybı. Dünyada her bin doğumdan beş sekizinde kronik konjenital kalp hastalığı görülmektedir. Kronik konjenital kalp hastalığı on iki yapısal kalp bozukluğunu içerir. Bazı durumlarda bu yapısal bozukluklar doğumdan sonra ilaç yoluyla ya da ameliyat uygulanarak normal işlevine döndürülmeye çalışılır. Bu işlemlerden sonra bazı beklenmeyen sonuçlar ortaya çıkabilir. Bir çalışmada kronik konjenital kalp hastalığı olan hastaların çocukluktan itibaren bazı ilaçlar, ilaçlarla oluşan tinnitus etkisi sebebiyle bebek ve çocuklarda tedavi sonrasında iç kulak ve işitme sinirinden kaynaklı işitme kaybı oluştuğu gözlemlenmiştir. Yapılan çalışmanın küçük bir grubu içermesi ve bazı hastaların farklı yerlerde ameliyat olmasından kaynaklanan veri eksikliği sebebiyle kronik konjenital kalp hastalığında uygulanan tedavi yöntemlerinin kesin olarak işitme sinirinden kaynaklı işitme kaybı sebebiyet vereceği söylenemeyeceği, bu risklerin var olduğu vurgulanıyor.
Tedavi süresi boyunca odyolojik takibin önemli olduğu uzmanlarca vurgulanıyor. Yüksek tansiyon neden işitme kaybına sebep olur? Yüksek tansiyon yetişkinlerde en sık görülen kronik rahatsızlıklardan biridir. iki binli yılların başında dünya nüfusunun yüzde yirmi altı nokta dördünde saptanmış olan yüksek tansiyonun iki bin yirmi beş yılında yüzde yirmi dokuz nokta ikiye kadar çıkacağı tahmin ediliyor. Yüksek tansiyon, kalp krizi, inme, göz ve böbrek hasarı gibi diğer yan etkilere sahip olduğu gibi koklear fonksiyon bozukluğuna da sebep olduğu belirtilir. Bununla beraber işitme kaybı da yaştan bağımsız olarak en sık karşımıza çıkan rahatsızlıklardan biridir. Yüksek tansiyonun işitme kaybı, denge ve oryantasyon problemlerine sebep olduğu ile ilgili ilk düşünceler yirminci yüzyılın başlarında ortaya çıkmıştır. O zamandan beri bu konu hakkında birçok çalışma yapılmıştır. Örneğin Baraldi ve arkadaşlarının yaptığı bir çalışmada normal tansiyona sahip yaşlı nüfusu içerisinde yüksek tansiyona sahip yaşlı nüfusunun da benzer oranda işitme kaybına sahip olduğu tespit edilmiştir. Fakat normal tansiyona sahip bireylerde yüksek tansiyona sahip bireyler arasında odyolojik testlerdeki gözlenen yapılandırmada farklılık olduğu bildirilmiş. Bunun yanı sıra Torre ve arkadaşlarının bin beş yüz bir yetişkinde yaptığı çalışmadaysa en çok göze çarpan şey kalp rahatsızlığı olduğunu bildiren kadınlarda herhangi bir kalp rahatsızlığı olmadığını bildiren kadınlara oranla iki kat daha fazla işitme kaybının olduğudur. Yaştan bağımsız bir şekilde yüksek tansiyonu olan hastalarda da işitme kaybı tanımlanmıştır. Örneğin Morcari ve arkadaşları, Agarwal ve arkadaşları yaptıkları çalışmalarda daha çok orta yaş grubunun incelendiği bildirilmiştir. Orta yaş ya da daha genç grupta tansiyonu normalden daha yüksek olan bireylerde yüksek frekanslara doğru düşüş gösteren işitme kaybı yapılan çalışmalarla bildirilmiştir. Yüksek tansiyona sahip bireylerde işitme kaybına eşlik eden tinnitus şikayetleri de görülmektedir. altmış yaş ve üstü bireylerde devamlı olarak duyulan tinnitus şikayetiyle K B B bölümüne başvuran birçok bireyde yüksek frekanslara doğru düşüş gösteren işitme kaybına eşlik eden hipertansiyon varlığı tespit edilmiştir. Bunun üzerine Gibrin ve arkadaşları yaptığı çalışmalarda hipertansiyon ve diyabetin tek başına tinnitus içeren bir risk faktörü olduğunu bulmuşlar.
Yüksek tansiyona eşlik eden bir kronik rahatsızlığın varlığı sadece yüksek frekanslara değil, orta ve düşük frekansların da zarar gördüğü yapılan çalışmalarla belirtilmiştir. Bu durumun kritik olma sebebi bireylerde konuşmayı anlama üzerine büyük bir etkisi olmasıdır. Erken tanı ve teşhis hayat kurtarır. Sonuç olarak yapılan çalışmalar yüksek tansiyonun ileri yaş ve daha çok erkek bireylerdeki işitme kaybı ve tinnitus için bağımsız bir risk faktörü olduğu belirtiliyor. Yaşlı nüfusunda yüksek tansiyon, diyabet ya da tinnitus varlığı konusunda hassas davranılmalıdır. Bu problemlerin sadece işitme kaybı olarak değil, daha ilerisi düşünülerek sonraki dönemde anlama düzeyinin düşmesine de sebep olacağı unutulmamalıdır. İşitme kaybı ne kadar önce fark edilir, önlem alınırsa sebep olacağı etkileri de o kadar önlenmiş olur.